Evet arkadaşlar, hepinize güneşli bir İstanbul sabahından daha merhaba. Bugün gene gördüğünüz gibi motorla çıktım. Motoru buraya hallettikten sonra şimdi bugün Ahmet Tevfik'in Aşiyan Müzesi var. Buraya geldik, manzarası acayip iyi diyorlar. Ortaköy'den aşağı yukarı 5-5,5 kilometre kadar filan geldim. Rumeli tarafına doğru. Hemen ana yoldan biraz yukarı doğru. Hani yürüyerek de geçseniz çok rahat bir 500 metre rampa çıktıktan sonra ulaşırsınız. Karşıya doğru da bir rampa var. Çok güzel bir müze olduğunu söylüyorlar. Yukarı çıkıp size göstereceğim inşallah burayı da. Hadi bakalım, bugün birkaç yere daha gidecek. Gelin bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, müzemizin girişi böyle. Güzel sarmaşıklarla. Evet. Evet arkadaşlar, size şöyle merdivenden devamını göstereceğim. Telefondan video çekiyorum, çekiyorum diye çekemedim. Çıktığınız anda manzara şu şekilde. Şuna bir bak. Allah arkadaşlar. Bu Tevfik Fikret gerçekten işi biliyormuş. Şuna bir bak. Adamın eve bir bak. Manzaraya bir bak. La oğlum, bu dünyada yalan dünyada cenneti yaşamışsın lan. Şurada yaşayan adam yaşlanır mı? Sabahına kalkacaksın abi hemen şurada. Hanıma diyeceksin, hanım kalk diyeceksin, şuraya kahvaltı masasını kur. Benim canımı sıkma. Çabuk güzel bir kahvaltı hazırla. Hemen şurada karnını neyi doyuracaksın güzelce. Hemen şurada da büyük ihtimal çardak neyi vardır. Hemen şu çardakta bir nargile neyi yakacaksın. Var var ya, burada yaşamak isterdim ha. Vallahi adama bir imrenmedim değil yani. Şuna bak. Şurada yeşillik ağaçlarından ne. Vallahi. Şuraya da bir 2-3 karık domates ekerdim. Salatalık domates. He he, yetişir burada. Toprak iyi. 2-3 karık bir salatalık domates ekeceksin. Pazara niye de gitmeye gerek yok. Vallahi adam güzel yerde yaşamış. İmrendim. Helal olsun. Bakalım, bu alana giriş ücretsiz. Binaya giriş ücretli. Hemen öğreniyorum. Sizi bilgilendiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Müzeye giriş 50 TL. Öğretmenler ve öğrenciler, öğrenci de 25 yaş altı ücretsiz.
İçerisi de bu şekilde. Kusura bakmayın, burada şiveli konuşamıyorum. İçerisi çok atmosferi farklı. Türkçem düzeldi buraya gelince. Evet, görüyorsunuz. Bunlar hep yazar herhalde, bakayım. Faik Ali Bey, Cenap Şahabettin. Bunu çok duymuşsunuzdur Cenap Şahabettin'i. Ali Ekrem Bolayır, Mehmet Rauf Bey. Hiçbirini tanımıyorum. Edebiyatını aramıyorum. Ama ziyaret etmeye geldim, güzel yer. Burası da çalışma odası. Burası yatak odası. Yatak odasının manzarası harika. Evet arkadaşlar. Tevfik Fikret'in adamın adını da söyleyemiyorum. Tevfik diyeceğim. Tevfik ne oğlum? Tevfik'tir o ya. Tevfik Fikret'in oradan ayrıldık. Doğru Rumeli Hisarı hemen şurada zaten. Hemen yanımız. Hemen böğrümüz. Evet arkadaşlar. Bura gördüğünüz gibi olduğu gibi Rumeli Hisarı bura. Rumeli. Rumeli Hisarı. Rumeli Hisarı bura abi. Yan taraf. Hemen TSM Köprüsü'nün gibi. Karşı Otağtepe, sizi Otağtepe'ye de götürdüydüm hatırlarsınız. 10 numara değil. Evet arkadaşlar, motoru hemen arkamda gördüğünüz yer Rumeli Hisarı. Rumeli Hisarı'nın önüne çektim şöyle. Termostan çayımı doldurdum. Karşımda Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Karşı Otağtepe size gezdirdiydim. Görüyorsunuz. Hemen onun karşısındaki yerde Anadolu Hisarı. Bu Rumeli, bu o Anadolu. Ufak ufak da çayımdan çekiyorum. Yerden kuruyorum işte, ne getirdim onları yiyorum. Motor izliyorum, şöyle oturdum. Bu hayattaki en büyük zenginlik ne biliyor musun? Yaşamasını bilmek, paranı yiyebilmek, vaktini boş geçirmemek. Bu yaşlar bir daha gelmez. Öyle. Bunları sürekli diyorum. Demeye de devam edeceğim. Ölene kadar da diyeceğim size.
Bak hele. Psikoloğu boşa para veriyorsunuz. Boşa boşa bak. Şundan şurada bir gezdin miydi? Tamam mı? Kafa sıfırlanıyor ya. Vallahi sıfırlanıyor ya. Nasıl sıfırlanmasın ya? Şuna bir bak ya. Vallahi önüme zat diye atlama. Vurdum kodum oturtur seni. Şuna bir bak. Denizin dibinde güneş var, motor var. Abi daha ne olsun ya. Şuna bindin mi kafa sıfırlanır. Resetlenir psikolojide o kadar seansına 2-3 milyar para vermeyin. Gidin bir motor alın kendinize. Evet arkadaşlar, sanıyorum burası da yat limanı gördüğünüz gibi. Motorumuzun İstanbul'da gene klasik bir trafik kazası. Abi İstanbul'un trafiği sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı ya. Bunun kaskın aparatını da almayı unutmuşsun. Böyle şey gibi elimde çekiyorum ya. Kamerayı tutuş şeklimi ne bir görseniz. Buna bir bak la. Bitlis'te parkta oynayan çocuk da parkta oynuyor. Şurada parkta oynayan çocuk da parkta oynuyor. Bir bak la, la Batı pek güzelmiş ya. Vallahi billahi ya. Vallahi var ya. Şuna bir bak teknelere neyle. Lan oğlum kaza yapacak lan bu lan. Oğlum bana kaza yaptıracaksın o zaman. Ha arkadaşlar, rota var ya mükemmel. Orman var. Deniz kenarı var. Böyle sur bedenleri var. Sur bedenleri. Anlıyor musunuz? Bunlar ta buradan bak, ben bunu geçen izledim videosunu. Nerede? Eski o İstanbul surlarının olduğu yere var ya, ta buradan Sarıyer'den oraya su çekiyorlarmış adamlar. Ya bunlar normalde su çekmek için inşa edilmiş yani. Bunların üstünde ark sistem var. Oradan su götürmüşler. Ta buradan o tarafa Sarıyer'den İstanbul merkezine su çekmişler bunlarla. Evet arkadaşlar, Atatürk Arboretumu. Atatürk Arboretumu. Oraya geldik. Otopark ücretsiz. Pazartesi günleri kapalıymış, haberiniz olsun. Hemen içeri girelim, sizi gezdirelim. Burak'la yola devam. Bakalım bir gün meşhur olacak ama o gün ne zaman ben de bilmiyorum. Bakalım ama bu işlerden uğraşmaya devam. Bırakmak yok. Evet arkadaşlar, bilet fiyatları. Yetişkin hafta içi 30, hafta sonu 60. Girişi böyle, hemen karşıda otopark var. Oraya park ediyorsunuz. Sonra otopark da ücretsiz bu arada. Buradan biletinizi alabiliyorsunuz. Mobille alabiliyorsunuz. Buradan elden de alabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Atatürk Arboretumu mu ne, adını pek söyleyemiyorum ben, kusura bakmayın. Dilim dönmüyor. Zor yani, benim için zor bir kelime. Böyle değişik güzel bir yer. Daha girişi bile benim gerçekten çok fazla da hoşuma gitti. Size kısım kısım göstereceğim burayı. Yalnız şöyle bir detay var. Benim hayalim burada gelip bir kahve içmekte, almadılar abi. Adam dedi ki yasak kuzum dedi. Yasak kuzum, sokamam dedi. İyi abi dedim, tamam. Yasaksa yapacak bir şey yok. Ya soğusa daha iyiydi yani. Çünkü kendim o kadar odakladım ki buraya geleceğim, burada kahvemi içeceğim, filtre kahvemi diye. Daha üzdüm. Gerçekten üzdün beni. Neyse, canı sağ olsun. Atatürk Arboretumu neyse. Yanar. Yanar abi. Vallahi var ya bak, İstanbul nasıl bir yer biliyor musun? Mega kent bir. Tamam mı? Her yer beton yığını. Icık gideceksin böyle Sarıyer tarafına ne geliyorsun? Her yer orman. Deniz. Koşu yeri, spor alanı. Abi İstanbul var ya, şiir gibi bir memleket ya. Vallahi diyorum bak, ben daha böyle bir memleket daha görmedim yani. Arkadaşlar, yürüdüğüm yolu bir görün. Şuna bir bak la. Adamın şu yolda yürüyesi geliyor oğlum la. Vallahi billahi diyorum bak. Her yer şimşir ağacı. Bu ara bir de benim motor da iyi açık biliyorum, şu an beygirin %90'ını kullanabiliyorum, o yüzden yürüyoruz abi. Evet arkadaşlar, burada diğer bir gölet. Totalde 3 tane gölet var. Gördüğünüz gibi orman tarafı çok geniş. Özellikle bura baharda yemyeşil. Bir de herhalde değişik tarzda çiçekleri de ekiyorlar. Baharda daha güzel oluyor. Aa, sonbaharda da güzel, baharda da güzel. Onun harici yürüyüş parkuru gerçekten çok geniş. Yani gelseniz burada benim tahminime göre bir 7-8 kilometrelik bir yürüyüş parkuru var. Ama işin kötü yanı içeriye kesinlikle yiyecek içecek hiçbir şey almıyorlar. Bunu ben beğenmedim. Ama bir yandan da güzel. Biliyorsunuz bizim insanlarımız gittiği yere hemen aslan gibi şey yapar. Bölgesini bellidir. Ya sıçar, affedersin, ya bir pislik atar. Ya bir poşetini bırakır. Adamlar da haklı, ne diyeceksin? Onun harici öyle hani. Hususi bir gün buraya ayrılır mı? Bence ayrılmaz. Ama rota oluşturup benim yaptığım gibi Tevfik Fikret, Ondan sonra Rumeli Hisarı'nın önünde bir oturursun, bir salaklanırsın, bir şeyler yersin falan filan. Oradan bura. Oradan Rumeli Gözlemevine gideceğim ben. Oradan da Garipçe köyüne. Böyle bir rota yaparsan geçerken uğranabilir ama hususi direkt buraya gelinmez bence. İnşallah faydalı olmuştur anladımlarım, kıymatlılarım benim. İşte bu. Yes be. Arkadaşlar motoru buraya aledim. Karşıda görüyorsunuz yazıyor. Fener, kuş, gözlem evi. İnternette kapalı diyor ama bir bakayım bakayım, belki açıktır. Açıksa bayağı övüyorlardı. İyi bir diyorlardı, bakacağım. Bu arada Rumeli Kavağı'na da gittim de Rumeli Kavağı Anadolu Kavağı gibi böyle meydanda bir yer değil. Ondan dolayı arkadaşlar orayı çekemedim. Kusuruma bakmayın ama fena değil orada. Bir şey yarar yani. 300 metre diyor, hadi bakalım 300 metrede inşallah bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Cat İstanbul. Yine her yer kedi. Pis, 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 pis. Kuş gözlemevi burada. Ben de aynı yanlış bir yerden çıkmaya çalışmışım. Gördüğünüz gibi kuş gözlemevi. Yukarıdan da size çekim yapacağım. Şuna bir bak. Şuna bir bak ya. Arkadaşlar yanlış anlamayın beni de. İstanbul'da kimse size bu manzarayı göstermez. Bakın bakalım. Karşı 3. köprü. Tamam mı? Kuzey Marmara Otoyolu. Oradan Garipçe'ye geçeceğiz. Enfes. Gerçekten enfes. Evet arkadaşlar, burası da kuş gözlem evinin kulesinin olduğu yer. Yani kulenin en üst katı, öyle diyeyim size. Bir de buradan göstereyim size manzarayı. Şu karşıda gözüken yer hemen Rumeli Kavağı. Karşıdaki Anadolu Kavağı. Geçen gittiğimiz yer. Instagram'dan atmıştım. Takip edenler görmüştür. O gün GoPro'yu yanıma almadığımdan YouTube'a çekemedim. Karşısı 3. köprü. Yani bayağı bir uç kısmına geldik. Evet arkadaşlar, burası da Rumeli Feneri. Şuradan size balıkçı teknelerini göstereyim. Burası Rumeli. Rum Eli.
Kale kapalı arkadaşlar. Rumeli Kalesi, Fener de kapalı. Ama şöyle bir yere geldim ki üf. Üf ki ne üf. Burada ne yüzmesi olur. Harika. Sürpriz oldu bana, sürpriz. Suya bir bak la. Vallahi şimdi suya giresim geldi oğlum la. Bura nasıl bir yer lan böyle? Arkadaşlar, karşımızdaki de Yoros Kalesi. Şöyle görüyorsunuz şu karşıdaki de Yola bu Yoros Kalesi değil ya. Rum Kalesi, Rum. Şu arada Rum Feneri. İyice karıştı her yer. O kadar çok geziyor ki. Denizi görüyorsunuz ya. Ne kadar temiz ya. Vallahi çok iyi ya. Evet arkadaşlar. Son olaraktan da bura Garipçe. Yanlış anlamayın. Kayseri Garipçe değil. Sarıyer Garipçe. İkisinin de adı Garipçe ama bir şuraya bak, bir oraya bak. Vallahi coğrafya kader diyorlar ya, esnaftan da bile ya. Üçüncü köprü manzaralı. Bura bir balıkçı koyu. Hemen üçüncü köprünün dibinde. Güzel bir yer. Burayı da göstermiş olalım. Böylelikle kapatmak istiyorum. Büyük ihtimal 7-8 dakikalık bir video oldu. Sevdiklerinizden, arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan beni izlerseniz memnun ve mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Biliyorum fazla izlenme yok, fazla takipçi yok ama olacak. Yılmıyoruz, bıkmıyoruz. Olmasa da önemli değil. İzleyenler izlesin. Teşekkür ediyorum. Sizleri öpüyorum.